Herkese günaydın. Güne bizler Ay Terazi Burcu'nda uyandık ve 2,5 gün boyunca gündemimizde terazi konuları yer alacak. Şimdi ayı terazi olanlar bu 2,5 günden çok daha verim alacaklardır ilişkiler açısından, maddi konular açısından diyebiliriz. Sabah saatlerinde ise ayın Jüpiter'e yaptığı olumlu açıyla birlikte dışarıda olmak, açık havada bulunmak, arkadaşlarımızla planlar yapmak için harika bir zaman dilimi. Daha rahat akış söz konusu. Ne yapmak istiyorsanız ilişkiler anlamında bu sabah saatlerinde verim alabilirsiniz. Biriyle bir şey mi konuşmak istiyorsunuz? Biriyle bir şey mi anlatmak istiyorsunuz? Birine açılmak mı istiyorsunuz? Sabah değerlendirin. Akşam saatlerinde ise Ay Güney Ay düğümüne kavuşmaya doğru ilerlerken bu biraz sıkıntılı. Neyle alakalı biliyorsunuz, Güney Ay düğümleri kayıplardır. Bizleri içine çeker. Şimdi ilişkiler anlamında bunlar birbirine kavuşum halinde oldukları için ne olacak? İlişkiler anlamında sıkıntılar yaşayabiliriz. Belki yapmak istemediğimiz olaylara maruz kalabiliriz. Kopuşlar yaşayabiliriz. Bu durum bizleri sıkıntıya sokarken toparlanmak inanın çok zor olacak. Bunlara dikkat ederseniz günü verimli geçirebilirsiniz. Aksi takdirde akşam saatlerinde ilişkilerde sorunlar olabilir. Herkese iyi günler ve iyi hafta sonları.